Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. YouTube'da ilk videomuz sizlerle. Hayatımızın bir parçası yazı yazmak. Okulda, işte, hatta evimizde. Peki bu kadar ince olan kağıt parçaları nasıl yapıldı? Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnsanlığın devrim yaratan icatlarının başında tabii ki de kağıt gelir. Bu icat insanoğlunun bilgisinin kapsamını öylesine genişletir ki aklımız almaz. Ticari detaylardan günlük hayatın olaylarına kadar doğanın ve yaşamın fısıldadığı tüm öyküler insanlar için ölümsüzdür. Tabii ki herkes kağıdın ağaçtan yapıldığını bilir. Bu videoyu ilginç kılan ise ağacın ince dallarından değil de sağlam ve kütükten yapılmasıdır. İlk kağıt üretimi Çinliler tarafından yapıldığını söylemek isterim. Çinlilerin ilk zamanlarda yaptığı kağıt üretimi ise ilginç. Kısaca bu işlemin nasıl yapıldığına göz atalım. Ağaç sert kabukları ve kütükleri soyulur. Elde edilen tahta silindirlerin birkaç santimetre ve küp parçalar halinde doğranıyor. Kaynayan suda haşlanarak talaşlarından ayıklanıyor ve böylece kağıt hamuru elde edilmiş oluyor. İnce kalıplar halinde kurutulduktan sonra sertleşen bu kağıt hamurları kullanıma hazır hale geliyor. Modern teknolojiyle kağıt üretimi giderek daha verimli bir hale gelmiştir. Ağaçların kabukları tambur şeklinde bir makine tarafından soyulur. Bu ağaç kabukları 2,5 santimetrelik küpler halinde doğranarak bitki lifleri bir asit çözeltisinde kaynatılır. Bu işlem sonunda kağıt hamuru elde etmiş oluruz. Kağıda beyaz rengi veren de bu işlemdir. 1 kilogram kağıt üretebilmek için 100 litre su kullanılır. Üreticiler aynı zamanda yoğunluğunu ve matlığını arttırmak için hamura kalsiyum karbonat eklerler. Hamur dönen teller ve kayışlar arasındaki dar boşluktan geçerek kurutulur. Hamurdan ayrılan su oluklardan dışarı taşınırken uygulanan basınç ve ısı kağıda son halini verir. Böylece makinenin diğer ucundan kağıt tabaklar halinde çıkmış olur. Ancak yine de bir miktar nem kalır. Bu nemin kurutulması için de kızılötesi radyasyon uygulanır. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.